Gelin bir gel. Gelsinler benim misafir durdukları yeri bir hesaplayalım.
Biraz gelin, biraz gelin. Gel, gel. Az gel, gel, gel.
Gel gel oyunu nerede vereceğim mesela? Onu söylüyorum. Dursunlar burada, dur.
Dur.
Dur, burada oynayacaklar işte.
Burada duracaksınız. Oyunu burada vereceksiniz.
Taner sesin az geliyor. Mikrofonu bu tarafa doğru yap bari.
Tamam.
Taner, konuş bir tane.
Başladım ben zaten.
Sen niye o tarafına koydun? Sen bu tarafa doğru konuşuyorsun. Hayır Taner.
Mikrofonu diğer tarafına koysana. Mikrofonu diğer tarafına koy.
Kafanı bu tarafa dön. Tam öyle olur. Kesin sesiyle.
Tamam böyle olur. Oynatma o zaman.
Emir. Emir'e desene. Emir de mikrofonu o zaman solda orada. Emir.
Ya tamam çevirdi çevirdi. Sen geç öbür tarafa. Sen geç diğer tarafa. <clears throat> Tamam.
Mantıken bu tarafa koysak oraya çevir.
Tamam.